Merhaba arkadaşlar. Bugün aracımızın LPG filtresini değiştireceğiz. Biz bunu 5 yıl önce değiştirmiştik. Yaklaşık 50.000 kilometre oldu. 5 değil de 4 yıl ama 50.000 kilometre oldu. Hiçbir sıkıntı yaratmıyordu ama artık bir değiştirelim dedik. Parçayı kendimiz aldık. LPG'miz Prins. Prins almadık çünkü daha önce LPG'ciye gittiğimde de Prins takmadı. O da kendi başka bir model taktı. Hatta nedir ismi görebilirsem çıkarınca göreyim. M-Gaz mı ne yazıyor? O yüzden ben de çok para vermektense kendim değiştirmeyi düşündüm. Şimdi hem bunun içini açacağım. Genelde biz Shell'den yakıt almayız. Çünkü Shell bayağı pahalı bizim burada. Daha uygun veren bir petrol var. İsmi bile belirsiz. Oradan alırız. Yani şimdiye kadar bir sıkıntı yaşamadık. Filtrenin halini de göstereceğiz size. 50.000 kilometre giden filtre. Ne olmuş, ne durumda. Evet, şimdi sökelim. Zaten iki tane vidası var. Bir de yönü var. Yönüne dikkat etmek gerekiyor gördüğünüz gibi. Bu yönde takmamız gerekiyor. Ok yönünde. Yani ok yönü enjektörlere gidecek. Arabanız çalışır durumda olmasın. Bunu herkes biliyordur ya. Söylemeye gerek yok. Evet, şimdi iki tane vidası var. Oradan sökelim. Yani eli tornavida tutan herkesin yapabileceği bir iş. İlk açtığımızda az bir şey gaz kaçağı olacaktır. O yüzden yakınında sigara falan içmeyin. Evet, gördüğünüz gibi bitti. 10 saniye sürmüyor. Tamamdır. Evet, üzerinden çıkan da gördüğünüz gibi arkadaşlar Mimga. Yani aldığımızdan daha adi bir iş. Bir filtre. Biz en azından atiker aldık. Şimdi ok yönünde tekrar geri takacağız. Zaten iki tane kelepçesi var. Biz bunu 90 lira civarında aldık. Gitseydik emin olun en az 300-500 isteyeceklerdi. Vidalarımızı sıkalım. Aslında en sağlıklısı borularımızı da değiştirmek ama şimdilik yapmadık. Diğer tarafta takalım. İyice sıktık.
Çok fazla sıkmamaya çalışın, kelepçe atabilir. Tamam, dur. Evet arkadaşlar, yeni filtremizi taktık. Az sonra eskisini de açıp içine bakacağız. 50.000 kilometre 4 yıl oldu. Bakalım durumu nedir? Dediğim gibi hiç Shell'den falan almadık. Yani çok nadirdir. Belki bir, belki ikidir. Çünkü arasında 4-5 lira oynuyor. Ucuz bir yer var, oradan aldık. Bakalım ne çıkacak, ne fark edecek. Evet arkadaşlar, şimdi 4 yıllık 50.000 kilometrelik filtremizi açacağız. Bakalım ne çıkacak içinden. Ben de merak ediyorum. Biraz zor olacak gibi ama gerçi alüminyuma benziyor. Evet, sanırım çıkacak. Evet. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Neredeyse tertemiz. Yani birkaç küçük parçacık haricinde belki o da artık paslanma falan mı olacak diyorum ama neredeyse hiçbir şey yok. Yani insan bunu ben niye değiştirdim diye düşünüyor. Yani yakından görmenizi isterim, harbiden gıcır gıcır ve bu 50.000 kilometredir üzerinde. 4 yıl 50.000 kilometre oldu. Neyse, içimiz rahatlasın diye değiştirdik. Yani bir sıkıntı da yaratmıyordu. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar.